Allah Allah, içeriden bir sesler geliyor. İçeriden bir sesler geliyor ya. Çocuklar. Hii, siz fare gibi uyanıp sabahın köründe ne yapıyorsunuz? İnanmıyorum. Çikolata canavarları. Ne yaptınız? YALÇINALP, bu kesin senin başının altından çıktı. Değil mi?
Vatandaşa çıkıp
Eyvah eyvah.
buzdolabından aldım bunu.
İnanmıyorum. Fare gibi sabah sabah çikolata mı yenir? Ama kahvaltı yapmadınız çocuklar.
Anne, bunu bitirelim, ondan sonra kahvaltı olur.
Bunu bitirdiğin zaman kahvaltı yiyemezsin ama.
Anne, biraz yiyeceğiz, biraz.
İştahın kapanır anneciğim. Ama iştahın kapanır. Değil mi Gökçe? Ama sen de yiyorsun Gökçe. Eyvah eyvah ya. Muzurluklara bak. Tamam, ben o zaman bir anlaşma yapalım. Şimdi ben bunu alayım, kaldırayım, tamam mı?
Hı.
Kaldırayım, kahvaltıdan sonra yiyelim. Olur mu?
Olmaz.
Lütfen. Ama çikolata canavarlığı yaptınız.
Bunlar da sana ve anneanneme.
İkimize mi ayırdınız?
Yok. Bu anneanneme, bu sana.
Evet. İyi tamam, o zaman ver hadi. Oley.
Bak bu anneannemin, bu senin mi?
Tamam. Bu benim, bu anneannenin. Tamam, ver. Hadi bakalım. O zaman bunlar ne olacak? Kaç tane yemiş ya?
Yiyeceğiz.
İnanmıyorum. 1, 2, 3 tane yemişsiniz.
Yiyeceğiz. Bu senin, bu benim.
Eyvah eyvah, hala yiyorlar ya çikolataları. Çocuklar bence çok fazla yemeyin, karnınız ağrır. YALÇINALP.
Yemeyeceğim ben.
Ne demek yemeyeceğim? Ha, çikolata mı yemeyeceksin? Gerçekten mi? Evet, yemeyecekmiş Gökçe. Sen?
Ben yiyorum.
Sen de yeme anneciğim.
Aha.
Yeme anneciğim lütfen.
Yiyorum.
Ama iştahın kapanacak.
Ben sen yemeyeceğim.
Gökçe dişlerini böyle yap. Yap. Dişlerin çikolata olmuş ya kızım. <laughs> Yaramaz Gökçe. YALÇINALP sana bakayım. YALÇINALP ya. Senin dişinde çikolata yok. <laughs> Ya sabah sabah sabahın köründe gidip çikolataları nasıl aldınız?
Çok şanslıyım ben.
Fare gibi ya. Fare gibi. Tamam, içine koyalım bunları da. Biz de kahvaltıdan sonra yiyeceğiz, tamam mı? Kahvaltıdan sonra yemek her zaman daha iyidir. Peki kahvaltıda ne yiyoruz?
Anne aç.
Kahvaltıda en sevdiğin şeyler ne YALÇINALP, söyler misin?
Anne aç. Love.
Kahvaltıda diyorum.
Aç anne.
Yumurta.
Zeytin.
Başka? Zeytin, siyah zeytin mi yeşil zeytin mi?
Aç.
Yeşil.
Yeşil zeytin. Sen hangi zeytini seviyorsun Gökçe?
Yeşil.
Yeşil zeytin. Peki yumurta?
Yumurta seviyorum.
Gökçe sen seviyor musun yumurtayı?
Evet.
Evet, Gökçe de seviyor. Peki peynir sever misin Gökçe?
Evet.
<coughs> Gökçe peynirden nefret ediyor. Hiç sevmiyor peyniri. Peki peynir yerine ne yiyorsun? Yoğurt mu yiyorsun? Evet.
Evet.
Evet, yoğurt yiyorsun. Süt içiyorsun değil mi?
Ay ya.
Sütü de çok sever. YALÇINALP sen peyniri sever misin?
Peyniri o kadar çok severim ki.
Evet, peynire bayılır YALÇINALP. Her türlüsünü yer. Kaşar peyniri yer, şekilli peyniri yer. Süzme peyniri yer, değil mi? Hepsinden yer. Gökçe sen?
Ben dünyanın peynirini yerim.
Düştün, düştün. <laughs> Düştün. Düştün. <laughs> YALÇINALP düştü. Bunda gülecek ne var bu kadar? Çikolata canavarı.
<laughs>
Hadi çikolataları verin bana. Zaten bir sürü yemişsiniz. Bakın. 4 tane çikolata yemişsiniz. 1, 2, 3, 4. Burada 4 tane paket var. Evet. Ama Gökçe bir tane yedi galiba.
Sen
Hadi ver anneciğim, onu kaldıralım.
Yok 4, 5 tane yedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14. Gökçe 14 tane yedi.
Gökçe 14 tane yiyemez. Bir tane yedi. Sen 3 tane yedin. Ben gördüm. Evet, gördüm ben.
Nereden? Evet. Oradan geçerken baktım.
Evet, baktım gördüm.
Ama video çektiğini göremedim.
Hadi aç da yesin bari. Yemek istiyor.
Tamam.
Aç. Hı. Hadi bakalım aç. Çikolata canavarları. Çikolata canavarları çikolataları fare gibi alıp yemişler. Hapur hupur yemişler. Sonra anne de sizi yakaladı değil mi?
Al.
Evet. Ama arkadaşlar siz öyle yapmayın. Siz kahvaltınızı yaptıktan sonra yiyin.
Bak. Bak şimdi biz ne kadar yedik?
Evet. Ama bunun bir cezası olmalı.
Ne?
Kahvaltı yapmadan çikolata yediğiniz için bunun bir cezası olmalı.
Ne? Ne?
Size küçük bir ceza vermem gerekiyor.
Hangi cevap?
Kahvaltıyı hazırlamaya yardım edeceksiniz. Tamam mı? Tamam mı? YALÇINALP sen tabakları koyacaksın, çatalları koyacaksın. Gökçe de kahvaltılıkları koyacak. Anlaşıldı mı? YALÇINALP hiç boşuna numara yapma bana. Hiç bana boşuna numara yapma. Evet, biz kahvaltı hazırlamaya gidiyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye. Benim uykum var arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>